Mojna at seni minja otradin do Mojna at seni minye otradin do Mojna at seni minye otradin do odesi No gavajte na devet Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanal'a hoş geldiniz. Bugün kızlara farklı bir soruyla karşınızdayız. Daha önce beğendiniz. Bana kaç puan verecekler? Bu arada sizin puanlarınızı aşağıda belirtmeyi unutmayın. Onu da. Bir döneyim bakın bakalım kaç puan vereceksiniz. Bana siz olsanız kaç puan verirdiniz? kızlara puanını merak ediyorsanız Hemen aşağıda Aşağıda değil videoya devam edince göreceksiniz zaten. Hadi o zaman hiç iz kaybetmeyelim. videoya geçelim ve kızların puanını görelim. Devam. Kaç kat zavut? Anastasia. Anastasia Skolka Mine 18. 18 dedi bizden soruları kazandı. Mojna Atsini Mine Otadin'de o No davati na 9. Devit. Paçı mı devit? No, gatavuz ne isparin. Sevgilisi varmış o yüzden 9 aldık. Demek ki sevgilisi olmasa bir onun var herhalde yani. da nedir ya? Aman şatlutun muyum ben? Abartmayın o kadar da. Kaz zavut. Ana zavut. Ana. Tamam. Skor katı bilet. 18. 18. Gö göstereyim. 18 saat dedi bizden soruları kazandı o zaman. Mojna at seni minya otadin do dedi. Что-что? Оценить? Можно оценить меня от 1 до 10. Тебя? Да. 8. Почему 8? Не в моем вкусе. Спасибо большое. Все, спасибо, пока. Мы, мож... Мы можем поделиться этим на YouTube? Да, можете. Спасибо большое. Как вас зовут? Дина. Дина. Соня. Соня. Сколько тебе лет?

Мы можем e YouTube? Конечно. Да. Evet. Devam. Devam. Evet arkadaşlar bu videoda herhangi bir kıza zarar verilmemiştir ve en ufak hakaret dahi edilmemiştir arkadaşlar. Burada kimseyi küçük düşürmeyi ya da hani kötü göstermeye çalışmıyoruz biz elimizden geldiğince kaliteli, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Bunları röportajla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim burada hani bizi isteyerek çağırıyorlar bu parti organizatörleri. Tamamen kendileri çağırıyorlar. Elimizden geldiğince güzel, akıcı, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarız videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Ve bu nasıl? nasıl? Как вас зовут? Ангелина. Ната. Да, ману бьярдан я шоту, мама, нейсе. Сколько тебе лет? 18. 20. 20 лет. Можно оцени меня от 1 до 10. 200. 1000. <gülüyor> <gülüyor> Önceki fotoğrafı gösteriyor. Sipa sipa bol çayı. Paka. Görüşürüz. Dobri veçer. Dobri veçer. Kalk var Zavut. Yule. Юлия, сколько тебе лет? 20. 20. Можно оценить меня от 1 до 10? Мою тату? Тебя. Тебя? меня, да. Тебя оценить от 1 до 10? Да. ну, минимум 8 с плюсом я бы дала точно. И минимум 8 не дает Почему 8? Ну, мне не нравится просто леопард во-первых. А все остальное, да, за леопард просто, -ле просто, просто, леопард, да. чикарца Чеми Что? А ну мне так не не Внешность нравится, но за леопард минус просто. А леопард экстрави чей ее дуя я не. А на дым когда русьям бу когда я не обжег бишек. Мы можем поделиться этим на YouTube. Да пожалуйста. Олур дуя не сарт. O zaman sipa sipa bol çayı. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle bir konu da var. Biz buraya kimseyi temsilen gelmiyoruz. Bir ülke ya da farklı bir şeyi temsilen gelmiyoruz. Bizi buraya insanlar iki utangaç olduğumuz için çağırıyor. Tamamen farklı bir marka algısıyla çağırıyorlar yani. Sizi buna eleştirirken yanlış düşünüyorsunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Biz buraya iki utangaç adıyla geliyoruz. Ne farklı bir kuru, evet. ne de bir ülkeyi temsilen geliyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Biz tamamen insanları eğlendirmek için buradayız. Ve sizler için videolar üretmeye çalışıyoruz. Umarız bunları değerlendirirken biraz daha düşünceli olursunuz. O zaman videoya devam. Kız gel ya. Gel. Evet, yeni kızlarla devam ediyoruz. Kağkbağız Davut. Dağşan. Dağşan. Lida. Yine. Sıkolka değil 19 20 Güzel. Yaşları sınırı geçmiş, o zaman devam edelim. Moşna, um, Asenimin ya otadın doğası. 8, <laughs> 9. Neden 8? Prosta. Silişka, tak hissiyor, 8. At sercem. Bir şeyler dediler de anlamadım. <laughs> Мы можем поделиться этим на YouTube? Да. Спасибо, большое. Boy, Пока. Yeah, да, Давай. Да, интервью. Давай. Как вас зовут? Я Света. Настя. Юля. <laughs> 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 я, я из них самая трезвая, поэтому я отвечаю на все вопросы. Давай. Можно оценить а меня от 1 до 10. От 1 до 10? Да. Да? Э, -э 7. 7. Тихо, не теряйте, Юля. Что? Ты... 7. 7 не дает. Можно оценить а меня от 1 до 10. 8. 8. Да. <свят> <свят> да, говори. Она не меня. может оценить. Все. Я не люблю мужчин, мне нравятся девушки. <свят> я, Юля. Она не по мальчикам. Ne oluyor ya? Spasibo bolşoy. Мы можем поделиться этим на YouTube. Да! Спасибо! Бас спасибо. Spasibo bolşoy. Devam. Evet arkadaşlar. Bugün Kızlardan dedim ki bana puan verin Puan verdiniz. Bari üstüne hani iyi puanlar veriyorsunuz. Sevgili olalım dedim. Yok dediler. Bir tane çıktı hani daha fazlasını ben de isterdim ama maalesef 7-8 puanları veriyorlar ama sevgili olmuyorlar o da orası da ayrı konu umarız arkadaşlar videoları beğenmişsinizdir eğer bu tarzda videoların devam gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz ve yorum atın bizden ne içerik görmek istiyorsunuz bunları da aşağıda belirtin. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilsiniz. Aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Ve bu arada katıl butonu açıldı. Aşağıdan katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Ve daha iyi videolar çekmemize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.